Çomar. Çomar. Isır. Isır beni. <laughs> Sinirlendi.
Baba yorgun. <laughs> İndi mi lan acaba?
Maşallah var. Isır. Oo, elim kaldı. Kim ısırıyorsun sen? Bu dişlerin e, acıtmasının sebebi şey, süt dişleri sivri olur.
Aldım. Al.
O şu an ses geliyor, ona bakıyor. Baba hemen dalıyor, görüyor musun abi? Güzel.
Hemen o taraftan geliyor.
Bak ses arıyor. <laughs> Yarın kaçta çıkabilirsin? Yarın şey yapalım. Yavaş.
Az kalsın.
Gidiyordu benimki de az kala. Yarın şey yapalım. Bununla Tyson alalım, parka gidelim, salalım ikisini.
Tamam ya.
Onu arıyor.
Ya tamam boş yap.
Barış abi mi?
Tamam. Gel. Isırma lan.
Dal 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 dal.
Kulağa bak.
Isırma lan.
Isır ısır ısır. <laughs> Isır diyor, bana geliyor.
Bakayım.
Ha. Sabah dokuza çıkacağım ben. Tamam.
Derdi tarlaya gitmek.
Ha?
Tarlada salıyorum ya bizim orada.
Ha.
Oraya gitmeye çalışıyor.
Geliyor mu peki sal- salınca?
Aha, yanımdan ayrılmıyor ya.
Ha, o güzel o zaman, çok güzel. Bizim Tyson da hiç ayrılmıyor. Mesela biz buradayız, Tyson yolun başında.
Isırma lan. Isırma. Ne?
Acıtıyor ama biliyor musun?
Hmm.
Dişleri iğne gibi ya.
Bayağı acıtıyor.
Isırma lan. Eti tadını şimdi alma.
<laughs> Kemik falan biliyor musun? Büyük böyle.
Büyük vermiyorum o kadar. Yine orta boy falan veriyorum.
Bu şey versene bana.
Kemirmesi için tavuğun kemir kemiği var. Şu kadar bir şey. Alıyor bacağının arasına kemiriyor.
Ha, o güzel. O çok güzel. İşte bunu böyle şey yapacaksın sürekli. Böyle dalmayı öğrenecek. O iş baron gibi olmasın.
Aynen.
Baron da eğitmeye bağlı ya.
Bu baronla aynı yaşa gelsin.
Baron.
Bunu yine taşına vereceğim ha.
O ne?
Otur.
O ne?
Et.
O nasıl et lan?
Kemik.
Oğlum.
Al.
Kemik mi o harbi?
He.
Oha.
Nasıl kemik?
<laughs> Aldı kaçıyor. <laughs>
Nereye götürüyor?
Alsın o kemirsin.
Aldı gidiyor.
Tyson'ı boş ver de.
<laughs> Tyson'ın bir sürü var oğlum.
Kafası büyüsün.
Tyson da var.
He. Kafası büyüsün.
Şuradan geçeyim ben.
Şimdi ben köpekleri açacağım, onu açacağım, kapının kilidini açacağım derken bu ne benim daha iyi. Onun var ya.
Almaya çalış bir Berkay şimdi onu. Al, al, almaya çalış bir daha.
Ne? <laughs>
Almaya çalış. Çalış çalış. <laughs> Almaya çalış.
Vermiyor hiçbir zaman.
Yavaş yaklaş kanka. Yavaş yaklaş. <laughs>
Şerefsiz ya.
Sen Tyson gibi.
Konuşuyor.
Ver ona.
Bak bu çok güzel işte.
Ver ona. Kes lan.
Baronun önünden alırsın böyle.
Ha?
Baronun önünden alırsın, fazla bir şey yapmıyor.
Valla.
Vallahi bir iki hırlıyor. Ondan sonra bir havlıyor, sana doğru duruyor.
O hızlı hareket ediyor ya, büyük cüsseli ya. Korkutuyor insanı yine. Kemiği sahipleniyor hemen.
Lan biz o kemiği Tyson'a verdik. Sen niye yiyorsun?
Şimdi ben o köpekten açacağım ki bu dişleri kemirsin.
Tyson'ın bir sürü kemiği var ya. Verdim ona ben. <laughs>
Ver ona.
Nasıl çıkıyor?
Ver ona.
Konuşuyor.
Sese bak.
Ver ona.
<laughs> Konuşuyor resmen.
Ver. Ver. Ver.
Vermiyorum diyor. <laughs>
Ver.
Var ya, iki yaşındasın yani bunu yapamazsın zaten.
İki yaşında biz burada olmayız ki oğlum.
Direkt parçalar.
Allah'a emanet. He he he. Lan boş yapma.
Şerefsiz ya. Aslanım.
Bakayım ısıracak mı? Dur. Isırıyor, ısırıyor. Oo, sinirleniyor bayağı.
Ne konuşuyor oğlum? Küfür mü ediyorsun bize?
Bayağı sinirleniyor. Bak yemek olunca bir şey söyleyeyim, şu an o kemiği Tyson'la buna ver. Tyson bunu dalar direkt.
Aynen.
Bak.
Konuşuyor ya.
Alfabeyi sökecek yere yakında. Ee? Allah Allah.
Maşallah.
Allah.
Ne yapayım hayvan lan? Lan yazık lan.
Şimdiden böyle.
Allah seni.
Kıskanıyor ya.
Bak.
Geçiyorum camlara gidiyor.
Tamam lan.
Uzaklaşınca duruyor.
Berkay.
Bir şey